Video oyunlarına dayalı filmler yapmak son birkaç yılda film stüdyoları için bir trend haline geldi. Son yıllarda Warcraft, Assassin's Creed, Tomb Raider ve son olarak pek de iyi eleştiriler almayan Uncharted gibi filmler gördük. Video oyunlarının tek iyi ve kabul gören uyarlamaları Castlevania ve Arcane gibi anime ve animasyonlardı. Halo dizisi fena bir başlangıç yapmazken ufukta The Last of Us dizisi ve BioShock filmi var. Bu gelişmeler ışığında şu soru tekrar tekrar gündeme geliyor. Neden video oyunlarına dayanan filmler hiçbir zaman beklentileri karşılamıyor? Bölüm bir. Video oyunlarına dayalı film kavramındaki sıkıntı. Video oyunlarına dayanan filmlerin başarısız olmasının ana nedenini görmeye çalışmadan önce tüm bu video oyunu film uyarlaması konseptinin neden yanlış ve kusurlu olduğuna bakmamızda fayda var. Bir sanat formu oluşturulup doğduğunda eski sanat formlarından daha sürükleyici bir deneyim sunmaya çalışır. Müzikten zevk almak için iyi kulaklar gerekir. Resimler içinse bir çift keskin göz. Filmlerse her ikisini de gerektirir. Filmlerin resimlerden daha popüler olmasının nedeni budur. Çünkü filmler hem gözlerinizi hem de kulaklarınızı meşgul ederler. Başka bir deyişle bu sanat biçimi kendi deneyimini genişletir. Artık video oyunları oyuncunun hikayenin oluşturulmasına katkıda bulunmasını istiyor. Oyuncuların bir şeyleri gerçekleştirmek için dinlemelerini, görmelerini ve ellerini kullanmalarını istiyor. Bir şarkı açtığınızda dinlemeseniz bile sonunda biter. Filmler de öyledir. Bir filmi oynatın, izleseniz de izlemeseniz de nihayetinde bitecektir. Fakat bir video oyunu kendi kendine bitemez. Bitirmek için oyunu oynamanız gerekir. Bir video oyunu hikayesinin önemli bir kısmı oyuncular savaşa girdiğinde veya keşif yaptığında anlatılır. Bu etkileşimli hikayeyi daha doğrusal ve etkileşimli olmayan bir hikaye anlatım biçimine koyduğunuzda önceki biçimin yani oyunların en kritik yönünü kesip atmış olursunuz. Hikayenin oynanışla iç içe geçmesinden dolayı harika hikayelere sahip birçok video oyunu bulunmaktadır. Örneğin bir filmde bir askerin masumları öldürdüğünü görmek, Spec Ops The Line'da bunu kendi başınıza yapmakla aynı etkiye sahip değildir. Oyuncuların veya izleyicilerin etkileşimlerini kesmek hiç de iyi ve ilgi çekici bir fikir değildir ve video oyunlarına dayalı çoğu filmin başarısız olmasının temel nedeni budur. Bölüm iki. Video oyunları ve filmler farklı hikaye anlatma yapısına sahiptir. Çoğu video oyunu uyarlamasının başarısız olmasının diğer büyük nedeni filmlerin hikaye anlatımı için video oyunlarından farklı bir yapıya sahip olmasıdır. Bir film iyi ya da başyapıt olmak istiyorsa derin ve iyi yazılmış bir senaryosu olması gerekir. Bir filmin ilk amacı izleyiciyi iyi bir hikaye ile eğlendirmektir. Hikaye kusurluysa ne kadar iyi yönetilirse yönetilsin veya müzikler filmin temasıyla ne kadar uyumlu olursa olsun film başarısız olacaktır. Bir filmin ihtiyaç duyduğu ilk ve en önemli şey iyi bir hikayedir.
Video oyunları için durum böyle değildir. İyi bir video oyununun ana işi ilgi çekici oyun ve bölüm tasarımıyla eğlenceli saatler sağlamaktır. En popüler oyunlardan bazıları olan Warzone ve Fortnite'ın başyapıtı geçtim derin bir hikayeleri bile yoktur. Temel olan oynanışın akıcılığıdır. Ama geliştirici stüdyolar ve yönetmenler bioshock veya Witcher üç gibi ilgi çekici ve derin bir hikaye ortaya çıkarmak için günlerce uğraştığında hayranlar ve eleştirmenler elbette bunu takdir eder. Ancak sadece filmlerin ve video oyunlarının hikayelerine baksak bile birçok yönden farklı olduklarını görürüz. Aralarındaki en önemli fark her hikayenin kendi hızını nasıl oluşturduğudur. Filmlerde genellikle her video oyununda çalışmayan üç perdelik yapıyı görürüz. Bir bulmaca veya zorluk nedeniyle oyuncuların saatlerce tek bir yerde sıkışıp kaldığı birçok an vardır. Bu oyunun hikayesi ve hızı oyunun saatlerce yerinde kalsa bile hikayenin ilerlediğini düşündürecek şekilde yazılmalı ve inşa edilmelidir. Bunu filmlerde yapmak imkansızdır. Bir filmin hikayesi video oyunları gibi bir yere takılıp da ilerlemeye devam edemez. Tomb Raider veya Uncharted gibi macera oyunlarındaki video oyunu anlatısının diğer kısmı gizem duygusu ve bu gizemi çözmenin verdiği tatmindir. İzleyiciye bir bulmaca veya gizem çözme zevki veren pek çok iyi film var. Ama yine de yapısı video oyunlarından çok farklı. Filmlerden gelen memnuniyet ana karakterle olan bağımızdan kaynaklanır. Yani filmin bu tatmini sağlamak için dokunulabilir ve gerçek bir karakter ortaya çıkarması gerekir. Oyunlara gelince memnuniyet gizemi kendi başımıza çözmemizden kaynaklanır. Örneğin Tomb Raider'da bir mezarı tamamladığınızda Lara Croft için mutlu değilsinizdir. Aslında Lara karakteri aracılığıyla gizemi çözen siz olduğunuz için mutlu hissedersiniz. Bölüm üç. İyi bir video oyunu uyarlaması yapmak mümkün mü? Kısa cevap evet, mümkündür. Ancak doğrudan bir uyarlama olmamalıdır. Bir hikayenin ana karakterini kontrol edebilmemiz, o karakterin bir şeyler yapmasını izlemekten çok daha ilgi çekicidir. Bu nedenle bir video oyununa dayalı iyi bir film yapmanın tek yolu, o oyunun evreninde daha önce anlatılmamış bir hikaye anlatmaktır. BioShock oyununa dayanan filmde onu oynama deneyimini yeniden yaratmak neredeyse imkansız olacaktır. Ancak BioShock dünyasında anlatılmamış bir hikaye anlatabilirler. Örneğin BioShock Infinite'deki ikizlerin hikayesi veya Andrew Ryan'ın Rapture'ı nasıl kurduğunun hikayesi merak uyandırıcı tercihlerden bazıları olabilir. Ancak zaten derinden anlatılmış bir hikayeyi tekrar anlatmaya çalışmak kim ne kadar denerse denesin işe yaramayacaktır.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone ol.